Ne yaparsın, ne yaparsın beni?
Sizi parça pinçik ederim.
Ama ben ve arkadaşlarım buraya el koyduk. Burası artık bizim evimiz olmalı.
Hayır, asla.
Hayır, bu evi vermeyeceğiz. Yoksa diğer silah arkadaşlarımı da çağırabilirim.
İyi çağır yüreği.
Çağırıyorum ve kırmızı kürekli adam. Bu sana küreğiyle...
Hey, ben geldim.
Sen de mi geldin? Kurt adam. Sen de hiç kurta benzemiyorsun. Sanki robota benziyorsun ya. Aa, burada yılan varmış. Çok korktum. Burası ne? Köy kahvaltısı olan bir ev mi?
Evet.
Gel, burası da bizim evimiz olsun. Bu bütün buralar bizim olsun. Bu kurt... Aa! Burada çok kötü bir robot buldum.
Bu ayı ayı.
Ayı mı?
Hadi sonra
Bu ayı da bizim eve gelmiş galiba.
bu da onlara yardım edecekmiş. Çekil. Seni yolarım. Seni yolarım yerim.
Yalarım yerim.
Evet. Bu da onun seni yiyeceğim lafı.
Yapma ya. Bu çok tehlikeli bir durum.
Hey, ben çantamı alıp geliyorum. Git buradan. Yok.
Gidin buradan. Biz insanlar daha akıllı varlıklarız. Kurt adam ve ayı bizim kadar akıllı olamaz.
Hayır, bu insan kurt adam.
Olsun ama biz daha akıllı.
Ama bu yarı insan yarı ayı.
Kurt. O da yarı insan ya, o da ayı kurt adam. Ayı adam.
Evet, ayı adam. Git buradan, yoksa seni kule pençelerimle delirim.
Bizim de lazer silahlarımız var. Çok çok iyi ateş yapan kameralı silahlarımız var. Bunları bizden alamazsın dostum.
Ben varım.
Evet, artık yoksun. Savaş başlasın. Başlat.
Ben varım. Ben varım. Ben varım.